Master TV'den herkese merhaba. Elden Ring Türkçe Tam Çözüm serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdiki bölümümüzde Rold geçidi, görkemli geçidi ve şu çevresini yapacağız. Öncesinde Rold görkemli geçidine gitmemiz lazım. Ama öncesinde ben şimdi şöyle etrafa bakalım. Şu an gece olsun. Şurada bir tane Death Knight var çünkü. Death Knight'la kapışacağız. O yüzden gece olmasını istiyorum. Muhtemelen şu anda gece de garanti olsun. Şimdi buranın haritası şu anda maalesef tricky bizde değil. Ve şurası zaten dar bir yer. Çok geniş, keşfedilesi bir yer değil. Şöyle yine de şuraların uçurum olması lazım. Yine de sağa sola bakarak ilerleyelim. Oy. Şöyle atımızla bir gidelim de. Bak o tek tek yedi o. Sen neden tek yemiyorsun? Hı? Onu güzel tek vuruşta öldü. Sen neden ölmüyorsun tek vuruşta? Bakar mısın? Her yer pusucu. Ay, illaki uğraştıracağım diyorsun yani. Hı hı. Şöyle ilerleyeceğiz. Yine de şöyle şu taraflara bakarak gidelim. Normalde huyum değildir yani harita açmadan ilerlemek ama bu bölüm çok böyle dar bir geçitten geçerek gittiğimiz bir yer olduğu için çok da şey değil yani. Haritaya ihtiyaç yok.
Hı, kendisi de burada zaten. Hı hı. Gecenin süvarisi. Nart Kavalye. Ya atın ölecek birazdan bu arada, haberin olsun. Hı. Kritikten kaçamazsın. Evet, böylelikle bir boss'umuzu da halletmiş olduk. Ruhani Kayım adında bir tane büyü verdi. No, no, no. Bunların zırh setlerini bile alabileceğiz daha sonrasında. Ama daha var. Daha keseceğimiz epey bir Knight var. Knights Cavalry. Aman aşağı düşmeyelim. <laughs> Buradan aşağı düşebilirsiniz. Dikkat edin. Şuna bir tane şundan fırlatsan nasıl olur? O güzel. Ya sen aşağı düştün mü yoksa düşmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Ama bir türlü anlayamadım da ben bu tarafa kaçtım. Ay ay bu kötü. Kötü. <laughs> Biraz dalga geçmeye çalıştım da hemen cezalandırıyor oyun. Bu taraflar güçlü bu arada. Haberiniz olsun. Bu kısımlar. Bu kısımlar güçlü. Nasıl olsa şuraları hallettiğimiz için hızlıca geçebiliriz.
Resmen şurada kendilerine yol yapmışlar ya. Sen de gelir misin? Lan bir de aşağı da düşmüyorlar yalnız ha. Heh, düştü. Bu da düştü. Hı hı. Bunu almaya ihtiyacım yok. Lan arkamdaymış. Büyüye karşı dayanıklı bunlar. Hı hı. Şurada var ama bu da mana veren yani. Bizim bir işimize yaramaz. Ama yine de keselim, bir tane mana potu versin. Abi geçide yaklaştık zaten iyice.
Kocaman bir varlık var burada. Dişinin tam ortasında demirci taşı var. Bu varlık bir dev mi yoksa bir ejderha mı? Bir dev. Bu arada bizim bu zamana kestiğimiz, tanıştığımız o dev şeyler bir dev değildi hiçbiri. Onların hepsi birer ejderha, golemlerdi. Golemler ayrı, devler ayrı. Çünkü zaten oyunda sadece bir tane dev kalıyor. Burada da bir tane golden seed var ama bizim bir işimize yaramaz. Hı hı. Golden Seed bizim bir işimize yaramaz. Çünkü biz zaten çoktan fullledik. Oyunda öyle avantajlar var yani, erkenden fulllemene izin veriyor oyun. Neden bunlardan bu kadar çok koymuşlar bilmiyorum. Çünkü zaten zorlu bir yer değil burası. Bakmayın ben oyalanarak gidiyorum şöyle. Ama zorlu bir yer zaten değil. Şimdi şöyle. Şurası var. Bir de şurası var. Şimdi kılıç soy. Şurada bir gargolay var. Bu bir öncekilerin aynısı. Bir farkı yok. Çift kılıç kullanıyor. Neden boss olarak oy? Tamam sensin. Tamam. Tamam, sakin ol. Şu saldırısı fena.
Oy, hiçbir saldırısından kaçamadım bu arada. Sen sıkıntılısın ya. Ah. Bu zorlayıcı. Kabul ediyorum, zorladın beni. Gargoyle'in karabaltası vesaire ne varsa aldık. Şu tarafa bir gidelim. Dondurucu yağ. Şöyle diğer tarafını da bir bakalım. Çok puslu yer ya. Bazı yerler var. Fırtına çıkıyor. Fırtına çıktığı zaman hiçbir şey göremiyorsunuz. Şurada herhangi bir şey yok. Burada da herhangi bir şey yok. Evet. Geçidin oraya geldik. Tabii ki de burada da bir parmak falcısı. Seviye atlayabiliyorum. Seviye atlayayım. Dayanıklılıktan devam. 30'a kadar devam edeceğiz.
You turn back. Ahead lies the land of the giant's flame. And the way forth is forbidden. Hear me. Doing so will unbind destiny. Who would dare put you up to such a task? You turn ahead and the way forward.
Bir dakika, son kelimesi neydi?
Hear me. Doing so, who would most certainly not.
Kesinlikle seni kim yönlendirdi buraya diyor. Burası Alazak Alev'e giden yol. Şimdi şuraya geldiğimiz zaman bana aşağı bir şeye gidilmiyor. Yine her zamanki Dectus geçidinin aynısı. Aynı mantıkla böyle madalyonumuzu kaldıracağız. Buraya tekrardan geleceğiz. Burası önemli bir yer. Bizde bir tane yarım madalyon vardı. O madalyonu tamamladıktan sonra buraya tekrar geleceğiz. Bu Melina'dan aldığımız Rold tılsımı madalyonunu aktif ediyor. Evet. Şimdi madalyonu burada tekrar kaldırırsak geriye döneriz. Şimdi burada ilk yapacağımız şey şuradan haritayı almak. Öncelikli olarak Devler Tepesi'ne geldik. Bir şey düştü. Böylelikle haritayı aldık. Bakın Rold geçidi açıldı. Buradan geldik ta buraya kadar. Amacımız Asıl amacımız şuraya gitmek. Kısma. Şu bölgeye. Şurası gizli. Bakın. Buraya gidemiyoruz şu anda. Herhangi bir yerden geçemiyoruz. İnemiyoruz. Kısma madalyonları tamamladıktan sonra geçeceğiz. Na. Şimdi etraf. Burası keşfetmesi diğer bölgelere daha, daha kolay çünkü biraz daha lane ola gibi ilerliyor burası. Lane şeklinde ilerlediği için biraz bir tık daha kolay olabiliyor. Evet, burada kimle karşılaşıyoruz? Yura. Normalde Yura ölmüştü. Ben size öncesinde bu Shabriri'nin lore'undan bahsederken Shabriri'nin ölmüş kişilerin bedenlerine geçtiğini söylemiştim. Şimdi burada çok ilginç bir diyalog olacak.
Finally, we meet the Tarnished, who would be Lord. Oh my. Why the long face? I fear that you were previously acquainted with this vessel. Well, that is most unfortunate, for he is dead. As for his flesh, he gave it to me. Shabriri, I hope you can make your peace with that. You are about to sacrifice something precious, the life of a fair maiden, that you would toss into the fiery forge, only so that you may be Lord. What a horrible thing to ponder. Your ascendancy requires her sacrifice, whether she wishes it or not. But how would the Lord, crowned so, be looked upon? Chosen tarnished and would-be Lord, dare to tread the path of true rigor, spare the poor girl, and singe your own flesh in her stead. If you are prepared to show resolve and attain lordship through righteous hardship, then heed the words of I, Shabriri. Chosen tarnish, descend into the depths far below the Erdtree capital. Seek audience with the three fingers. If you inherit the flame of frenzy, your flesh will serve as kindling, and the girl Setting you on the righteous path, the path of the Lord of Chaos. Burn the Erd Tree to the ground and incinerate all that divides and distinguishes. Ah, may chaos take the world. May chaos take the world! Chosen time, descend into the seek audience.
Şimdi bu Shabriri aslında kendi bedeni değil, başka bedeni. Hayate de bu onun bedenlerinden bir tanesi bedenine geçti ya da etkilediği de olabilir ama bence kendisi. Bak burada yüzünü saklıyor, gözlerini saklıyor çünkü gözleri parlak. Normalde Yora'nın questline'ı bitti. Şimdi normalde şöyle söyleyeyim. Biz o Frenzy Flame için kapıdan geçtikten sonra buraya gelirsek eğer bu burada olmuyor artık. Burada bunun eşyaları oluyor, zırhı oluyor. Tamam mı? Şimdi biz bunu öldürünce bunun zırhını alacağız. Şöyle bir kere vuruyorum.
What's this?
Birkaç kere daha vurduktan sonra
This I did not expect.
başka diyaloglar başlıyor.
But if you do not care for lordship, I'm afraid you are of no use.
Bak bize Frenzy Flame atıyor zaten. Bu aslında bizi kullanmak istiyor. Kendimizi feda etmemizi istiyor.
Shabriri is chaos incarnate.
Shabriri kaosun kendisidir, ben ölmem diyor. Bunun zırh setini alıyoruz böylelikle.
Die.
Bunu yapmamız
May chaos
hala konuşuyor.
the world.
Bunu yapmamız Quest'ten hiçbir şey değiştirmez. Ronin zırhını sadece biraz daha erken alıyoruz. Melina ile konuşalım.
There is something I'd like to say. My purpose was given to me by my mother, but now I act of my own volition. I have set my heart upon the world that I would have, regardless of my mother's designs. I won't allow anyone to speak ill of that, not even you.
Ben senin hakkında niye kötü konuşayım kuzum? Sen benim hanımımsın. Parmak hanımı.
Şimdi Melina'nın da annesinden bahsediyor. Annesi ne kendisi mi görev vermesi? Muhtemelen %80-90 bunun annesi Marika'ydı. Bizim bu Torrent de zaten sahip olduğumuz Torrent, yani bineğimiz Marika'nın bineğiydi. Ama Torrent zaten bize kendisi getirdi. Kendisi verdi. Zaten Ranni'de ilk buluşmamızda bize o bineği sormuştu. Binek bizi seçtiği için Ranni de bizim yanımıza geldi. Yani öyle bir şey. Öyle bir durum. Öyle enteresan bir durumlar söz konusu. Şimdi bir saniye. Tamamdır. Bir şey kontrol ettim. Evet. Bölüm burada sonlandıracağım. Bu şekilde. Burayı sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde Devler Tepesi'nden devam edeceğiz. Şurada yapacak birkaç bir şeylerimiz var. Şurada bir yerleşke var. Şuraya gideceğiz. Şurada uzun yerden geçeceğiz. Burada questline'ımız var. Ağacımız var. Yerleşkelerimiz var vesaire vesaire. Haritanın şu görünen kısmını bir sonraki bölümde yapıp bitireceğiz. Bakalım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerlerden devam edeceğiz. Artık finallere yaklaşıyor gibiyiz. Yok finallere, DLC hariç tabii, DLC'yi katmıyorum da işin içine, ama ilerliyoruz yani. İlerlemeye devam ediyoruz. Evet, burada bölümü sonlandırıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.